Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta World Zero oynayacağız. Bu oyun aslında çok yeni bir oyun değil ama paralıydı. Artık ücretsiz olduğu için de bayağı popülere girdi. Hızlıca oyuna başlayalım. Burada 3 tane klasman var. İlk başta 3 klasmandan birini seçerek başlıyoruz. Bu da kılıç ustası, büyücü tarzı bir şey ve koruyucu deniliyor sanırsam. Böyle oha baltaya bak. <laughs> Böyle bir klasman var. Ben ilk başta büyücü olmak istiyorum. Büyücüler güzeldir. Büyücüleri severim. Kabul edelim hemen. Ve şimdi bize bir tane avatar yapmamızı istiyor. Ben hemen kendi avatarımı bir yapayım. Böyle bir keltoş bir karakter yaptım. Çok tatlı durmuyorum ama. Çok masum. Hemen tamam deyip kabul edelim ve ardından oyunumuza başlayalım. Baya güzel bir giriş ekranı var. Aha da geldik. Oğlum gözüm aydınlandı lan. Bu nasıl bir renk? Lan kafam <laughs> parlıyor oğlum, bu ne ya? Oyun birazcık karışık olacağını biliyorum ilk başta. Baya bir şey var. Burada Pet Master var, Upgrade var, Sell, Banka, Kaş, baya bir şey var. Bunları hep birlikte öğreneceğiz yavaş yavaş. <laughs> Oğlum durun bakmayın bak, vallahi kör olursunuz ha. Şimdi nereden başlayacağız ben de bilmiyorum. Bizimkiler öğretecekler inşallah bana. Değil mi abi? Abi senin gibi ne zaman olurum abi? Abi kaç ay çalışırsam senin gibi olurum? <laughs> Ne oluyor oğlum ya? Neyse şimdi burada bir inventörümüz var, tamam. Oğlum bu daha iyi değil mi? Ben bunu alayım. Bedava şey. Bunu da hatta satayım. Tamam. Burada klaslarımız var aynen. Baya bir klas var. En çok kullanacağımız yerde sanırsam burası görevler yani. Burada baya bir görev var. Sanırsam ikinci dünyaya geçmek için bunlar falan lazımmış. Tamam, hepsini yapacağız. Kafamızı çok karıştırmayalım. Şimdi ilk önce buraya geleceğiz sanırsam. Alt tarafta gördüğünüz gibi özel güçlerimiz var. Q'ya basınca arkaya gidiyor. Q'ya basınca geri geliyor. C'ye basınca geri atılıyoruz. Sol klik vurma. Lan lan vurmadım ben. Yanlışlıkla vurdum abi, özür dilerim. Yamulttular lan bizimkiler. <laughs> E'ye basınca yine bir şey attık. Allah'ım geliyor. Kurtarın beni. Heh tamam. R'ye basınca da bir şeyler oluyor. Tamam, hızlıca başlayalım. İlk görevimiz sağ üstte gözüktüğü gibi 10 tane bunlardan öldürmek sanırsam. Boar Wolves. Bu ne la böyle? Kurt mu bunlar? Neyse biz öldürelim. Çok önemli değil. Şöyle hepsini toplayalım paralarımızın. Tamam ya, bunlar kolay gibi. Bunlar çok zorlayacağını sanmıyorum. Hemen ilk görevimizi bitirelim. Bu arada bizimkiler beni gruba davet etti. Aynen. Oha oha 50 level. Hainler hangi ara oynadınız bu oyunu ya? Gruba girdiğimiz zaman herkesin görevi sayılıyor sanırsam. Başkaları öldürdüğü zaman da aynen gördüğünüz gibi şu an artıyor ben bir şey yapmadığım halde. Ya, gruba girmek bayağı kolaylaştırıyor yani. Tamamdır, ilk görevimiz bitti. Hemen alalım görev ödüllerimizi. Bize ne verdi? Bir tane asa verdi sanırsam. Aa, aynen. 79 vuruyor, bu 60 vuruyor. Tabii ki de bunu alalım. Bunu da satalım. Buna gerek yok. Bu yemekler ne işe yarıyor bir fikrim yok şu anlık. İlla öğreniriz. İkinci görevimiz de geldi. Bu sefer de 10 tane yılan öldürmemizi istiyor. İyi, ben bizimkileri öldüreyim abi. Hemen bitsin kolayca. Ya öldüremiyorum ama. Neyse. Nerede yılanlar? Götür beni Fatih. Atlıyorum. Hadi dur, ben de geleceğim. <laughs> Birazcık kalabalığız sanki ama. <laughs> Her yerde para var ya, ben bunları alsam ya oğlum. Vallahi beleş para ha. Hiç hiç acımam. Topla topla topla. Ben bir keloğlanım. Güneş gibi parlarım. Burada mı yılanlar? Aa orada yeşil. O ne lan öyle? Yılan yap kendini kardeşim. Bu ne lan böyle? Neon yılan yapmışlar resmen. Hemen öldürelim, bunlar kolay. Hatta böyle kafasına E'yi bastım mı direkt ölüyor. Son kobramızı da yılanımızı da öldürelim. Ne oluyor oğlum, bunlar ne? Ne oluyor? O ne lan öyle? Aa kardeşim, güneşim benim.
<laughs> Hemen ikinci görevimizin ödüllerini de alalım. Bu sefer bize armor vermiş. Bakayım. 627'ye oha iki katına çıkıyor lan. Allah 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 Allah. Hemen bunu da satalım. Şimdi bizden dungeon'a girmemizi istiyor. O zaman ilk dungeon'ımıza girelim hemen. Korsanlı bir yer gibi ya. Bu oyun cidden güzel ya bence. Koşun koşun koşun. Tiplere bak. Yardım edelim. Yo, niye edelim ki? Yani şimdi para versen tamam diyeceğim de yani. Hiçbir şey demedi. Sadece yardım edelim dedi bize. Geldim, ne oldu? Ha, öldürmek mi <laughs> lazım? Ulan ben de direkt geldim yanlarına ya. Tamamdır. Bunları da toplayalım böyle, ödüller önemli. Hayda. Bak şu Allah'ın işine. Dünya yıkılmış. Lahanaları çalınmış ya. Ben şu paraları toplayayım da yine. Bu sefer ben tek gitmek istiyorum. Takım arkadaşımı arkamda bırakacağım. Bir kel olarak bence hepsini alırım. Oğlum lahanalara bulaşmak nedir? Hainler. Vicdansızlar. <laughs> E, Q, E, R, Q bir şeylere basıyorum sürekli. Kolay ya bunlar. Vallahi çok kolay ya. Bana daha zorlarıyla gelin. Bak bak izleyin nasıl da öldürüyorum bak. İzle izle. Pat küt pat küt. Bir de kafasına E'yi kodum mu, bir de R'yi şak diye kodum mu? Kolaydı abi. <laughs> Şimdi buradaki lahanaları mı alacağız? İyi, ben alıp kaçıyorum abi. <laughs> Kolaydı. Hızlı hızlı bitirelim. Çok oyalanmayalım burada. Oyun bayağı uzun bir şey çünkü. Oha, burada ne var lan burada? Tuğkan, Tuğkan, Tuğkan. Oha! <laughs> Oğlum Tuğkan'a ne yapıyorsunuz lan, yazık hayvana. Adamlar lazer attı lan. Oh reis be, ağacı yıkarak geçiyoruz be. Neyiz biz be? Aha da boss geldi. Tipe bak lan, bu nasıl boss oğlum? Bizimkiler şimdi tek atacak. Ama bence ben dur dur. Tek atarım ben buna bak. İzle. Patır kütür vuruyorum. Ya yavaş bir oğlum ya. Vallahi <laughs> yavaş ya. Bizimkiler yok ediyor direkt. Ben daha güçlüyüm yani. 71 level olmuş da adam olamamış muhabbeti vardır ya. Neyse. <laughs> Burada şimdi bize iki tane chest'ten birini seçmemizi istiyor sanırsam. Bu altın varaklı chest'i ben sevdim. He, tıklayarak açıyormuşuz ama açalım şöyle. Ne çıktı? Armor çıktı. İyi iyi, güzel sanırsam, kullanırız büyük ihtimalle. Oha, 1700 ne lan? Saygılar abi. Şimdi bir merkeze dönelim. Aha da geri geldik. Güneş gibi parlıyoruz. Hemen görev ödülümüzü alalım. XP verecek sanırsam bu sefer. Aynen 5 level olduk. Şimdi ikinci dungeon'a gitmemizi istiyor. Hemen ona da gidelim, hızlı hızlı yapalım bu görevleri. Amaç sanırsam tüm görevleri yapmak. Görevlere göre ilerliyoruz yani. Kardeşim o ulti ulti. Flash atıyorum. <laughs> Bak şu Allah'ın işine. Allah Allah. Yo, niye yardım edelim ki? Para ver edelim oğlum. Ya biz niye sürekli bedavaya yardım ediyoruz? Ya hay arkadaş, vallahi iyilik meleğiz ha. Sevap point kasıyoruz sanırsam. Aha geliyor. Bu ne biçim karga lan böyle? Bir kafasına kodum ölür zaten. Bu ne oğlum? Oğlum sizin elinizin ayarı yok, ayarı. Lan bir karga lan karga. Kargalara meteor atıyorsunuz lan kargalara. <laughs> Vallahi ellerinin ayarı yok ya. Bir durun. Sakin bir oğlum. Etraftaki itemleri toplasam daha yararlıyım. Kolay ya bunlar. Hiç zorlamıyor bence. Ama ileride böyle olacağını sanmıyorum. Çünkü bizimkiler bayağı yardım ediyor şu an ama ileride işler değişecek gibi. Aa karga. Vur kafasına, vur vur vur. Vur kafaya vur. Oha o ne lan? <laughs> Bu ne ya? Vallahi. <laughs> Ulan arkadaş kargaya top attılar, bir şey attılar, yazık hayvanlara ya. Lan korkuluğa saldırıyorlar. Vur kafasına, vur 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 vur. Abiler yardım edin abiler. Heh, tamam tek attı hepsine. Tamam bunlar da kolay. Ya bu itemleri toplamak çok sıkıntı. Keşke bir kolay yolu olsa. Ve üstünden geçmek bayağı uzun sürüyor her yerin. Lan bunu mu öldü? Oha. Bu ne oğlum, karga şey gibi Mega Shadow Neon Pet Mega Neon Shadow Madov. Lan ölmüyor bu. Dur ulti atayım. Kesin ölür şimdi. Ben öldürdüm abi. Gördüğünüz gibi ultiyi atayım dedim ve ulti attım gibi adam öldü. Kolaydı.
Lan toplayın toplayabildiğiniz. Bu sefer de soldaki chest'i alalım. Bakalım bu ne verecek? Ne çıktı? Oha. Üf, tipe bak, güzelmiş. Güzel gibi duruyor. Hemen bakarız şimdi özelliklerine. Hemen bir merkeze dönelim. İlk önce inventory'mize bakalım. 157 vuruyor. Bu tabii ki de bunu alacağız. Bunu şöyle alalım. Sonra burada bir tane daha güzel bir armorumuz var. Onu da alalım. Sonra bunları da satalım. Tamamdır. Görev ödülümüzü de alalım. Bir tane yumurta verdi bize. Yumurta nereye gidecek? Buraya geldi. Bunu nasıl yapacağız? Equip pet mi diyoruz? Aa, aynen. Sonra da yemek mi vereceğiz buna? Nasıl vereceğiz peki? Aa, feed egg varmış. Tamam. Şimdi ben sana ne vereyim kardeşim? Sen bir pastaya bakayım. Al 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 al. Oğlum doymuyor lan bu. Hay arkadaş, doyuramadık ya la. Heh, sonunda doydu ya. Bakalım ne çıkacak? Ne çıktı? Ne çıktı la? Burada böyle. Aa, isim verelim. Tamam, isim verelim hemen. Mükemmel bir isim. Gel bakayım oğlum buraya. Üf, nasıl da uçuyor be. <laughs> Şimdi hızlıca biz buradaki görevleri yapmaya başlayalım. Yapmadığımız 6 tane görev var. 6 görev yapınca buradaki dünyadaki işimiz bitiyor sanırsam. Burada günlük görevler de varmış. Oha, 25 tane dondurma verdi. İyi iyi, alırım. Bedava dondurma. O zaman biz sağ üstteki görevleri hızlı hızlı yapalım ve ikinci dünyaya geçelim. Ya Fatih oğlum, adam kurtla koşuyor koşuyor gidiyor ya. Bekleyin, ben insanım oğlum. Ben keltoşum ya. Koşa koşa gitti, şuna bak. Bu görev de bitti. Hemen bu görevimizi de alalım. Bize bir tane daha asa verdi. Bakalım nasılmış. 195'e tabii ki de kullanalım. İyi bu. Bunu da satalım. Bu arada petimizin de özelliği varmış. Bire basınca petimizin özelliği aktif ediliyor ve pet ıstırık atıyordu sanırsam. Az önce bir denedim yanlışlıkla. Bakın hatta şöyle atayım, pat diye ıstırıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bizden görev olarak 3. dungeon'a gitmemizi istiyor. Hemen onu da yapalım. Aman aman nerelere geldik. Bizimkilerin oyunu yüklenmedi, onlara bekleyelim. Oğlum bu nasıl bir <laughs> pet lan? Siz ne istiyorsunuz? Heh, siz de kaçın, yine bizden yardım isteyin. Oh mis, zaten biz neyiz ki burada? Keloğlan niye duruyor ki yani? Sanki çok iş yapıyormuş gibi bende var ya. Baykuşum gel oğlum. Heh, şöyle bir ısır. Oha, cana gitmedi lan baykuşum. Baykuşum bile öldüremedi ya. Neyse, şöyle ultiye bastık mı kolay zaten. Bu da öldü. Oğlum niye kaçıyorsunuz la? La biz geldik Aa, kaç abi. Abi kaç. Adam köprüyü yıktı lan. <laughs> Ben arkadan gideyim. Ben böyle rahatım. Siz önden önden gidin abi. Aha tipe bak. Oha. Bu ne oğlum, adam her şeyi kıra kıra gidiyor. Kendi kendine coinleri topluyor. Bak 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 adam be. Oha şüş. Oğlum bu nasıl kurt lan? Kafamıza kaya atıyor. Şuna bak. Tipe bak tipe. Yettim kardeşlerim, yettim. Size yan mı bakıyordu bu? Bu mu bakıyordu size yan? Dur dur, ben bunun bir kafasını alayım. Bak bak izle şimdi. Baykusum saldır baykusum. Vur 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 vur. Vur lan vur lan vur. Oğlum sen abi kurtarın beni. Oğlum heh, canım doldu var ya. O neydi lan? <laughs> Oğlum koyuna bak, kocaman oluyor, üstünden geçiyor ya. Ben nasıl öldüm bir anda ya? Kaç tane canım vardı, hemen gitti. Neyse, burası da bitti. Hemen görevlerimizi alalım. Bu sefer ben yine pembe sandığı açacağım. Buradan güzel şeyler çıkıyor bence. Bu ne la böyle? 9. level bir armor çıktı, iyidir. Hemen yeni gelen eşyalarımızı değiştirelim eskileriyle. Ben bir de şu upgrade muhabbetini bir denemek istiyorum. Mesela şu alet güzel gibi mesela. Bunu nasıl upgrade edeceğim? 570 coin verip %70 şans ile artı bir. Oğlum zulama lan bu. Tamam, ilkini bastık. Bir daha verelim. İkiyi de bastık. Güzel. Bir daha verdik. Yine bastık. Aa, max level oldu. Oha, bayağı arttı. Mesela bunu koysak 195'ten 208'e çıkıyor. İyi, bunu da bir kere basalım. Tamamdır. Çok da abartmayalım. Zaten bunlar kötü eşyalar olduğu için gerek yok o kadar. Burada ne var? Burada pet. Burada galiba XP kazanıyor bedavadan. Burada ne yapıyor? Burada da pet alıyoruz sanırsam. Hiçbir şey anlamadım ama sallamış da olabilirim. Aynen benim dediğim gibiymiş. Oraya koyunca pet bir süre sonra level atlıyormuş kendi kendine. Burada da Pet Master diye bir şey var. Bu ne oluyor? He, petleri elove ediyor. Elove. Oyda, pet'e bak lan, tipe bak. Vay be, bayağı kapsamlıymış bu arada oyun. Oha, petlere bak lan. <laughs> Şu an çok mutluyum var ya, oyun gerçekten güzel yani. Metin 2 gibi ama Metin 2'den bence biraz daha güzel mi diyeyim. Roblox açısından daha güzel diyelim. Sonra şurada iki tane daha şey kaldı. Ondan sonra görevlere devam edeceğiz. Burada ne varmış? Oha, kel bile yakışıklı olabiliyorum ya. Şuna bak, kelken bile yakışıklıyım be. <laughs> Burada parayla alınan şeyler varmış sanırsam. Bunlara şimdi gerek yok. Burada ne varmış? Burada auralar var. Bunlar da parayla alınıyor. Bunlara da gerek yok. O zaman biz görev yapmaya devam ki. Lan boss çıktı. Oğlum burada niye boss var? Dungeon'da değiliz. Normal dolaşıyorduk. Boss çıktı. Oğlum bizimkiler şimdi ayarsız gibi tek atacak değil mi buna ya? <laughs> Dur öldürelim, belki item verir ya. Bedava boss yani. Niye olmasın? Tipe bak la. Oha, tipi çok güzel. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne yaptınız yazık adama? İyi iyi bak, bunu öldürdüğümüz iyi olmuş. Çünkü böyle bir görevimiz varmış zaten. Bedavadan bu görevi de almış olduk. Bize XP verdi. Aa, sandık seçeceğiz. Ben bunu seçeceğim. Ne çıktı bana? Altın çıktı galiba. Aa yok. 10 level. Oha, 10 level çıktı lan. Bu bayağı iyi bence. Bakalım. 230'a yani iyi gibi. Çok iyi olmasa da kullanılır. Bu arada ben iki tane günlük ödül görevi yapmışım. Yok, günlük ödül görevim. Günlük görev ödülü yapmışım. Hemen bunları da alalım ve hepsini yapınca da 25 tane taç vermiş ya da elmas vermiş. İyi, güzel, hoş. Bunları da yapmış olduk. Son 4 tane görevimiz kaldı. Bunu da yapıp videomuzu yavaştan bitireceğiz zaten. Bu görevimiz de bitti. Hemen bunu da alalım. Ardından zaten bir sonraki görev hemen yanındaymış. Bu dungeon'a da girelim. Aha da geldik. Anam benim be. Canım petim. Gel gidelim. Burada yine yengeçler var. Az önce zaten öldürüyorduk biz. Oha, bu güçlüymüş. 10 level bu. Lan bu ne lan? Parti yapıyorlar oğlum burada. <laughs> Partileri basmaya geliyoruz şimdi. Beni bekleyin, ben almadım, ben almadım. Aşağı mı gidiyoruz? Aha vallahi gidiyoruz. Lan oğlum koyuna bak, yuvarlana yuvarlana gidiyor hala ya. Bak Fatih yine aldı kurtu gidiyor oğlum. Biz yürüyoruz lan, yürüyoruz. Anla şunu, yürüyoruz. <laughs> Bu ne lan? Oğlum adamlar parti yapıyor lan. Hadi bakayım kop. <laughs> Tipe bak. Şimdi siz nane yemediniz mi? Öyle müziği keserler. Aç bakayım şuradan Çaçan Zurna Remix. <laughs> Baskın basan. Oha oğlum kaç kişi var lan orada? Dur bir tane top yollayayım onlara. Çok bir şey değişmeyecek ama onlar için. Şöyle bir tane yollayayım. Lan! Oğlum hepsi bana bakıyor. Oğlum adam olun alırım vallahi aklınıza ha. Oğlum önümü göremiyorum bak, zaten kafamdan yansıma yapıyor ışıklar. Aha boss'a mı geldik? Aha boss. Selamun aleyküm. Sen bizim oğlanlara artistik yapıyormuşsun. Hayırdır? Yine bu da öldü bayağı kolay bir şekilde. Dediğim gibi ilk başlarda bunlar kolay gelecek ama ileride bayağı zorlayacak bunlar bizi. Hemen görevimizin ödülünü de alalım ve bu sefer de sağdakini seçelim tekrar. Ne çıktı? Aa, yeşil yeşil bir tane kıyafet çıktı. Hemen yeni gelenleri takalım her zamanki <laughs> gibi. Bu asayı az önce kullanamıyorduk ama şimdi kullanabiliyoruz. Levelimiz yetiyor şu an. Eskisini de satalım tekrardan. Tamamdır. Şu an her şey en iyisinden. Alabildiğimiz en iyi Hepsi bu. Son iki tane görevimiz kaldı. Ondan sonra World 2 geçeceğiz ve yavaştan videomuzu bitireceğiz. Fatih şu an bana oyunun en güçlü yumurtasından tam 11 tane verdi sanırsam. Tam sayamadım şu an. Ama şu an bunların hiçbirini açmayacağım ve iki tane de petim var ama bunu da kullanmayacağım, tekrardan söylüyorum. Eğer video beğenilirse ve ikinci video istenilirse belki bu yumurtalardan birkaç tanesi ikinci bölüm açabilirim. Çok OP olmasın video. Oyunun başından beri yardım ediyorlar. Bunlar iyice oyunu kolaylaştırır. O zaman görev yapmaya devam edelim biz. Bu arada ben fark etmemişim kekoluğum yüzüne. Şu an class atlayabiliyoruz. 3 tane class atlama hakkımız var ya. Üçünden birine geçebiliyoruz. Elementalist, Guardian ve Dual Wielder diye bir class var. Duyduğuma göre Dual Wielder bayağı eğlenceliymiş. Böyle iki tane kılıcı vesaire varmış. O yüzden ben ona geçeceğim. Burada zaten özellikleri var. Neler attığını vesaire. 200 Robux'muş normalde. Oo, bedava 200 Robux. Bak gördün mü? Bedava 200 Robux kazandık. Şimdi bunun özelliklerine de bakalım. Şimdi 1'e basıyoruz, normal vuruş ve basılı tuttuğumuzda sürekli pataküte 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 vuruyor. E'ye basınca oha ne oldum lan? Tipe bak, mavişli mavişli Keloğlan oldum. R'ye basınca böyle atlayıp vuruyor. F'ye basınca oha çok güzel lan. X'e basınca oğlum çok güzel. Vallahi şu an oyuna hevesim daha da arttı. Baya güzel şu an ultileri. Baya baya güzel. Buna geçtiğimiz iyi oldu. Baya güzel bir karaktere benziyor. Şimdi son olarak Disable the Darkness the Into the Gravel the bir şeyler dungeon diyor. Ona girelim hemen. Oha, dungeon'a bak lan. Bu ne oğlum? Hayda. Aman aman nerelere geldik. Oğlum en önden ben gideceğim lan bak. Kel olup bu kadar cesur olan başka bir şey var mı lan? He? Var mı oğlum? Koş koş. Lan canım niye 18.000 benim? Lan Fatih sen mi yaptın? Canımız 18.000. Oha. Oğlum oha. Cana bak. He, 4000'e düştü, iyi bari. Hangi ara düştü bilmiyorum ama. <laughs> Herkes birbirine giriyor ya. Şimdi bir tek başıma denemeye çalışacağım. Videonun başından beri yardım ediyorlar. Tamam güzel ama zaten 2 level üstünüm bunlardan. Yapmam kolay olacağını düşünüyorum. Şöyle tüm ultilerimize basarsak kolay kolay öldürürüz bence bunları. Aynen, bir sorun çıkmıyor. Oğlum adamlar bana bir özellik veriyor ve şu an hiçbir ultimi kullanamıyorum. Ulti demişim. Ability mi oluyor? Ability'ler sanırsam. Ability nasıl okunuyor tam hatırlamıyorum. Yani bunlar da kolay. Çok zorlaştırmıyor. Lan! Öleceğim. Oğlum bunu dememin ardından ölmem peki. Hemen burayı da bitirelim. Oğlum yardım edin. Yardım edin. Öleceğim. Tiplere bak ya. Aa, biz bunu az önce boss'unu öldürmemiş miydik? Ağaç guardiyanıymış. Ağaç biri Türkçe <laughs> birini Türkçe söyleyip diğerini İngilizce söyleme. Bu dungeon bayağı uzunmuş bu arada ya. Bir bitmedi vallahi var ya. Bayağıdır gidiyoruz şu anda. Bir 10 dakika olmuştur herhalde. Aha geldi. Kesin boss yeri var ya burası. Tipe bak oğlum, böyle boss yeri olmasa da ne olsun. Oğlum biz bunu öldürmemiş miydik az önce? Neyse burada da öldürelim. Burada da kaşınmış galiba bize. Böyle kafasına böyle şak şuk vur abi, vur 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 vur. Bak ultin de olacak. %2 kaldı. Aha ultiyi basıyorum ve izleyin bak ne olacak abi. İzle papa. Bak bak bak, görüyor musun? Hiçbir şey olmuyor bak. <laughs> Oğlum niye olmuyor? Lan kalkan açtın hain. Anca böyle korunursun. Lan bunları mı kıracağız? Ya ne oluyor bir anlatın bana bir vallahi ya. Herkes birbirine girdi şu an. Sanırsam kalkanını düşürmek için şu etraftaki topları öldürmemiz gerekiyordu. Onu öldürünce tekrar kalkanı düştü. Tamam ya, canı az bayağı. Ulan tam da kalkan açmış var ya, ben ulti basınca. Korktu tabii, ne yapsın. Ve çok az bir canı kaldı.
O da bitti. Güzel. Oğlum biz 70 level 60 level adamlarla bu boss'u kesemiyorsak bu kadar hızlı, İleride ne yapacağız hiçbir fikrim yok açıkçası. Hemen görevimizi alalım. Ardından hangi sandığı seçelim bilmiyorum. Şu pembiş güzeldir. Pembiş alalım bakalım ne gelecek. 15 level bir kılıç geldi. Herhalde iyidir diye düşünüyorum. Aa, görevler bitti. Aa, dünya 2'ye geçiyoruz. Hadi gidin kekolar. Nooblar sizi. Ben gidiyorum lan buradan. Kaç tane dünya var? Oğlum oha, 5 tane dünya var daha. <laughs> Ve buranın sadece %66'sını bitirmişiz. Ona %100 yaparız, o çok önemli değil. Hemen ikinci dünyaya geçelim. Aman aman nerelere geldik oğlum. Ya bir oyun bu kadar güzel olabilir mi lan? Şuna bak oğlum. Tüm atmosfer değişti tamamen. Baya bir şey var burada. Kafamız iyice karışacak var ya. Tamam, aynı şeyler var sanırsam. Sadece yerleri değişmiş. O zaman sorun yok. Hemen görevimizi alalım bu arada. Ve buradaki görevlere yavaştan bir bakalım, göz gezdirelim. Ardından videomuzu bitirelim. Ve baya yine görev var burada da. Günlük görevleri zaten bitirmiştik. Burada da ne görevi var la böyle? Anlamadım. Bunlar da galiba özel itemler veren görevler veya özel görevler olabilir. Önceki dünyada hepsini yapmamıştık. Yaparız bir sonraki videoda eğer sevilirse. O zaman bugünlük bu kadar olsun ya, değil mi? Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Oyun açıkçası beni sardı. Bayağı güzel gibi bir oyun. Eğer devamını istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve size bir soru sormak istiyorum. Bu bölüm bizimkilerden yardım alarak hızlı hızlı bitirdik. Ve gördüğünüz üzere envanterimde en iyi petler ve oyundaki en güçlü yumurta var. Ve 11 tane var bundan da, az değil yani. Bir sonraki videoda yine yardım alayım mı? Hızlı hızlı bitirelim mi? Yoksa kendi çabalarımla mı yapmaya çalışayım? Yani buradaki petler bayağı kolaylaştıracak yoksa işimi. Size kalmış bu durum. Siz ne derseniz onu yapacağım bir dahaki videoda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu oyunun veya bu tarz oyunların devamını gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.